Seyda Şeyh Abdurrazzak Hazretleri'nin makamındayız. Onun için o bizim için Resul-i Ekrem'in ahlakını, sünnetini taşıyan canlı bir şahsiyetti. Seyda Şeyh Abdurrazzak Hazretleri anlatırlar, kendi hayatına baktığımızda yardımlaşma konusunda Resulullah'ın ahlakını, sünnetini hayatı boyunca yerine getirmiştir. Seyda Molla İbrahim Belli Hazretleri daima anlatırlar. Seyda Hazretleri bu dergahı, medreseyi yan yana inşa ederken sürekli bize emrederdi. İnsanları çağırın, insanlara anlatın, bu halka anlatın, gelsinler, size bedava ilim okutalım. Medresemiz burada. Gelin bedava yemek yiyin, bedava lokanta size hazırladım. Elini dergaha işaret ederek buyurun geliniz yemekte beraber olalım, paylaşalım derdi. Gelin size yatmanız için bedava otel inşa ettik. Elini dergaha işaret ederek gelin yatın diye her zaman sohbetlerinde anlatırlardı. Allahu Teala bizi Resul-i Ekrem'e hakkıyla tabi olanlardan eylesin.
Gözlerin hep seni arıyor Gavsım, hasretin gözümü sarıyor Gavsım. Andıkça yüreğim yanıyor Gavsım. Efendim sultanım Şeyh Abdurrezzak, efendim sultanım Şeyh Abdurrezzak.